Evet, tip 4'lerin gelişim önerileri. Tip 4'ler genelde kimlik konusunda sıkıntı yaşarlar. Hep eksik yönlere yoğunlaşmışlardır. Bundan çıkmaları gerekiyor. Bunun için de ne yapacaklar? Benim güçlü yönlerim neler? Bunun bir listesini hazırlayacaklar ve bir kağıda yazıp görebilecekleri bir yere koyacaklar. İkinci olarak duygusal derinliklerini yapıcı bir şekilde ortaya koymak durumundalar. Yani üretken bir yapı, sanatçı bir yapı, derin bir yapı, analizci bir yapı. Bunu yazarak, çizerek, anlatarak, resmederek, insanlara paylaşarak toplumun yararına bir halde kullanmak durumundalar. Bu onları inanılmaz şekilde rahatlatacak. Yine tip 4'ler kıyas ve hasette biraz sıkıntı yaşarlar. Hep başkasında olana, uzakta olana, elde edemeyeceği şeye inanılmaz bir tutkuyla bağlanırlar. Dörtler bundan vazgeçerek yine kendilerindeki cevheri fark ederek bir yol tutmak durumundalar. Yine sevgi ve şefkat becerilerini biraz geliştirmek durumundalar. Yani kendi çektikleri acıları düşünüp bir arkadaşım bu acıyı çekse ben ne yapardım? Ona neler söylerdim? Nasıl veya babası böyle bir sıkıntı yaşıyor. Çok sevdiği biri bir sıkıntı yaşıyor. Dörtler onlara ne derdi? Bunu kendi kendine tekrar etmek durumundalar. Çünkü biliyorsunuz insanlar duygusal ilişkilerde bazen arkadaşımız bir insan modeli çıkar karşımıza. Biz deriz ki bu olmaz. Yani siz uyumlu değilsiniz. O ısrarla direnir. Hayır uyumluyuz diye. Ama duygusal moddan bakmadığımız zaman, dışarıdan baktığımız zaman o insan hakkında veya o iki insan hakkında biz daha net şeyler söyleyebiliriz. Ama ve lakin biz yaşadığımız zaman duygusal bir sürü etki eklemlendiği zaman asla objektif bakamayız. Bu konuda da sıkıntı yaşarız. Onun için dörtler kendilerine bu yardımı yapmak durumundalar. Yine gerçeklikten kaçmak, hayallere sığınmak, rutinden kaçmak gibi işleri bir tarafa bırakarak gerçeklerin peşinde anda kalmaya çalışmak zorundalar. Yani yemek yerken müzik dinlememek, yemek yerken bir şeyle meşgul olmamak, yürüyüş yaparken mümkünse müzik dinlememek, yani onları hayattan koparacak, onları biraz daha melankoliye saptıracak, dibe dalacak işlere girmek onlar için problem yaratıyorsa bunlara girmemek için biraz çaba sarf edecekler. Mesela hep deriz dörtlere, yatağa girdiğimiz zaman mümkün mertebe müzikle uyumayalım. Hayallere dalmayalım. Bu hayaller onlar için bir süre sonra gerçek hayatta yaşamaktansa hayalde yaşamak çok daha kolay. Çünkü hayalleri kendisi yönetebiliyor. İstediği gibi bir etki veya bir sonuç elde edebiliyor. Ama gerçek yaşamda dörtler problem yaşadığı için zihinsel alana kaymaya çok meyyeller. Bu alana çok fazla fırsat vermemek durumundalar. Dörtler insanlarla çok iyi anlaşabilirler. Ancak zaman zaman insanların gitmesini, zaman zaman gelmesini, İsteyebilirler. Ama karşı taraf ne zaman gelip ne zaman gelmeyeceğini çok fazla bilemez. Çünkü dörtlerin duyguları değiştiği için, inişli çıkışlı bir seyir takip ettiği için karşıdaki insan ciddi anlamda abandone olur. Ne zaman geleceğim, ne zaman gideceğim, bununla alakalı problem yaşar. Dörtler şunu yapmak durumunda. Ben bu insan hakkında ne düşünüyorum? Bu insan benim hakkımda ne düşünüyor? Bir duygu günlüğü tutacak. Niye gitmesini istiyorum? Niye gelmesini istiyorum? Gitmesini istediğim zamanki duygusu ne? Veya kalmasını istediğim zamandaki duygusu ne? Bu duyguları yazıp içine girdiği zaman biraz daha mevzu netleşebilir. Çünkü bizler de bazen insanlar hakkında ya şu insanı sevmiyorum deriz. Sonuç sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Bir şey mi yaptı? Birine mi benzettim? Bana bir şey mi anımsatıyor? Beni kötü mü hissettiriyor? Beni kötü hissettiriyor. Peki beni neden kötü hissettiriyor? Yani kötü hissettirmesinde benim bir etkim var mı? Yoksa gerçekten kötü bir şey gördü de onu bana yapıştırdı da kısmen bir gerçeklik payı var mı? Bunlarla alakalı bir duygu günlüğü tutarak sonuca gitmeye çalışmak durumundayız. Yoksa hakikaten çekilmez bir hal alır. Ve dörtlerin çoğu mesajlarında hocam psikoloğa gidecektim veya psikoloğa gittim, bana şu tanıyı koydu, bu tanıyı koydu, işte enneagram öğrenince, sizi dinleyince rahatladım diyorlar. İşte bu rahatlamalarını biraz daha günlük rutinle birleştirerek bir sonuca varmak durumundalar. Yine dörtlerin karanlık duyguları var. Gerçekten karanlık. Yani dibe, bir acıyı dibine kadar yaşayacak. Bir sızıyı dibine kadar yaşayacak. Müzik de varsa belki bundan keyif alacak. Bu duygudan çıkmak için dörtlerin yapması gereken şey bir mektup yazmak aslında. Önce hayatta mutlu değilim, duygularım değişiyor, bazen sevilmediğimi hissediyorum, tam anlaşılmadığımı hissediyorum gibi bütün hepsini yazacak. Sonra bir arkadaşmış gibi o duygulara cevap verecek. Bakın bu çok etkili bir yöntem. Çok böyle hani kişisel gelişim gibi veya yaşam koçluğu gibi böyle geyik şeyler hiç asla söylemem. Yani pratik olmayan bir şeyleri ben burada size söylemem. Yani çünkü hani altına hocam yaptım çok komik geldi, kendime güldüm falan gibi bir şey yazdığı zaman hakikaten üzülürüm. Çünkü bunu yapma amacımız insanlara faydamız dokunabilir mi diye çabalıyoruz. Başka bir amacımız söz konusu. Yani şunu demiyoruz mesela. Aynanın karşısına geçin. Ben çok güzelim, kendimi harika hissediyorum falan. Bunun altyapısı yoksa bu çok bir işe yaramaz. Ama bir ödevle yola çıkmışsak veya yapmamız gereken bir şey var da bunu yapmışsak ve böyle yola çıkmışsak, evet, aynaya bakıp da ben artık iyi hissediyorum kendimi, ben artık daha değerli hissediyorum kendimi, anlam dünyam biraz daha çözülmeye başladığı gibi bir şeyler söylediğimiz zaman alttan bir şeyler yapıyorsak bu bir sonuca varar. Yoksa inanın yani aynanın karşısına geçip de saatlerce ben şuyum, ben buyum, ben şuyum, ben buyum demek çok komik geliyor. İnsan onu yaparken bile yani en azından kimse olmasa bile ben yapsam mesela utanırım kendimden. Ben çok harika bir insanım, çok değerliyim, herkes beni çok seviyor. Bundan sonra bambaşka bir gün deyince ben gülerim. Yakında eşim, çoluk çocuk varsa hepsi güler herhalde. Babama bir hal oldu, bu adam ne yapıyor diye. Hani gerçek şeyler söylüyorum. Altyapısı varsa problem yok ama altyapısı yoksa bunu yapmanın çok fazla manası yok. Mektup yazın.
Hangi duyguları hissediyorum? Önce yaşadığınız duygular, sonra o duygulara bir arkadaşmış gibi cevap verin. Zaten burada mevzu ciddi olarak anlaşacak. Biz duygularımızı çok fazla çözümleyemiyoruz, yaşıyoruz. Hani ileride bahsedeceğim. İnsanda bir zihin dünyası var. Bir duygu dünyası var. Bir yapma yapmama eylem dünyası var. Ve bu hatlar bazen karışıyor ki her tipte aslında bunların niye karıştığı belli. Dörtlerde de karışıklık var. Adım atamamak, eylem merkezinde biraz sıkıntı var. Düşünceyi, yani aklı biraz daha zihinsel anlamda nitelikli olarak kullandığı için daha böyle özgün duygularla falan yola çıkıyor ama belli bir süre sonra bunlar çatallaşıyor ve çözümsüz bir hale geliyor. Dörtlerin gerçekten çok derin bir duyguları var. Çok derin analizleri var. Mükemmel bir zihinsel yapıları var. Sanatçı bir altyapıları var. Ben bunu toplumsal anlamda nerede kullanabilirim? Ben bu yönümü nerede ortaya koyabilirim? Ben insanlar ve insanlık için ne yapabilirim? Bir STK'da, bir örgütte, bir toplumda, herhangi bir dernekte ben nasıl kendimi ortaya koyabilirim? İşte burada bu derin duyguları ortaya koyduğumuz zaman bu karanlık duygulara biraz perde aralamış olacağız ve kendimizi biraz daha iyi hissedeceğiz dedik. Burada bitirdik. Bu kısa videoydu. Uzun videoda görüşmek üzere.